Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Yara bak. Hep yara, hep şişti, hep yara, hep çorabımız yok, ayakkabımız yok. Emin abi bunları her şeyi istiyoruz abi.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yaşamak istiyoruz, iş istiyoruz. Hayat istiyoruz. Okumak istiyoruz biz. Ben ilkokul mezunuyum, okumak istiyoruz. Başka okullar okumak istiyoruz, öğrenmek istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak abi, bak abi, bak abi. Sırtımızda bir çuval abi, bak biraz milletin artıklarını topluyoruz bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz, biz şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz, puşluk yapmıyoruz. Karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. Buraları temizliyoruz. Antalya'yı biz temizliyoruz ya. Buraya hep boktu ya. Gel abi tuvaletimizi çek bak. Sinek, minek her şey var ya. Bak abi ya. Biz insanız ya. Kokuyor abi hep sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi burada. Bizi böcekler, akrepler yiyorlar.
Peki, bir dakika.
Emin abi burada böcek, akrep var ya. Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi. Hep ısırıyorlar ya.
Mesela tedavi olmak ister misin? Hemen.
Tabii, tabii herkes. Değil mi abi?
Ahmetciğim.
Çekiyoruz abi. Akşama kadar tiner çekiyoruz. Ayıp bir şey değil. Çekiyoruz yani biz tiner abi. Kiloluk bunlar. Hep tiner bu. Su değil bu. Bu tiner abi, bunu çekiyoruz. Bezlere döküyoruz. Bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel. Bak. Bak tiner işte bu. Eritiyor bak. Çatır çatır. Bu asit ya bu. Tüpten daha tehlikeli ya. Bizi öldürüyor bu ya. Bak işte nasıl eritiyor. Bak iki dakikada yok etti işte. Bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz. Yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Olmasın Emin abi. Olmasın abicim. Olmayalım. Yok olmayalım. Yok olmayalım. Bizi hayata, topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bize konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar, bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik. Bu bizi mahvediyor. Öldü. Biz perişan olduk abi. Vallahi perişan olduk. Bizi kurtarın. Allah aşkına yalvarıyoruz, bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi. Ne olursunuz ya. Biz insanız ya. Bizi kurtarın bu hayattan.
Umut evi, biz Umut evinde kalıyorduk önceden. Önceden Umut evinde kalıyorduk. Çok iyiydi. Bir ilk adım olay oldu işte. İlk adımda olay oldu. Bu olay yüzünden Çıktık oradan Umut Evi, yine ilk adıma yolladılar. İlk adım, Umut Evi'nde Talat diye bir çocuk vardı. Pa- çocukların paralarını falan yiyordu. Çalışan çocukların. Onu dövdük. Ondan sonra çıktık. İlk adıma yolladılar. İlk adımdan da geri Umut Evi'ne yolladılar. Umut Evi'nde de olay oldu. Sokağa geldik. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma döndüm. Kavga çıktı eski ortamımda. İşte kavga ettik Ahmet'le. Onlar Tiner Bali çekiyordu. Ben içmeyecektim. Ben de içtim işte. Onlara katıldım işte. Ondan sonra işte bir tane İstanbul'dan arkadaşlarım geldi benim. İstanbul'dan arkadaşlarım geldiği zaman işte ev tuttuk. Zeytinköy'de bir tane ev tuttuk. Adam gibi çalışacaktık. Bir iki hafta hep cebimizden yedik yani. Hep cebimizden yedik, cebimizden yedik, cebimizden yedik. Dedi, müdür baba dedi ki ben valinin yardımcısıyla görüştüm dedi. İş kurumuyla görüştüm, bilmem neyle görüştüm dedi. Bir şey set etmedik. İki hafta oturduk. Ondan sonra işte oturduk işte en sonunda işte e, e,
Gene başladı.
oturduk işte şeyde evde. Bize iş bulmadılar. Bir gün sade işe götürdüler bizi. Bir inşaatta dediler seni boyacı olarak çalıştıracağım. Bir gün çalıştırdılar beni. Sonra dediler ki sana, senin, sana bir günlük çalışma şeyi verdik dedi. Ondan sonra iş bulacağım dedi. Benim bu kollarım yüzümden iş bulamıyorum yani. Kollarım yüzümden, vücudum yüzümden, vücudum yüzümden öyle iş bulamıyorum işte. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bize yardım edin. Benim duyduklarıma göre Vali Baba kendine danışman arıyorsa bana göre, bana göre belki cahil olabilirim, belki on yedi on sekiz yaşında olabilirim ama ben elli yaşındaki insanın yaşamadığı işleri yaşadım. Sokakta da yaşadım. Üzerime saldırmaya da çalıştılar. Her şeye çalıştılar yani. Bu sokak ortamı üniversiteli bir insandan daha iyi şeyler bilir yani. Sokak çocuğu daha iyi şeyi bilir yani.
Yaşamışsın her şeyi.
Her şeyi yaşamışım yani, her şeyi. Kimin ne bok yediğini, kimin nerede ne iş yaptığını da biliyorum yani. Ben bu işlerin içindeyim yani, zaten içindeyim. Ancak bizi iş bulacak, bizi kurtaracak yani.
Kimin ne
Ben şurada milletten para istemeye utanıyorum yani. Benim bir sürü mesleğim var ya. Ben var ya dans, ben dans da biliyorum. Şu kollarımın yüzünden çalışamıyorum ya. Gerçek söylüyorum ya ben.
Bir sürü dans biliyorum ya. Bilek dansından her şeyini biliyorum. Kebapçıyım anasını zaten, fırıncıyım. Bütün işi yaparım ben ya. Ama şu kollarım, şu Antalya'ya geldiğimde bir tane çiziğim yoktu benim ya. Bir tane çiziğim yoktu, bir tane çiziğim yoktu. Utanıyorum ya. Milletten iki yüz elli bin lira ekmek parası istemeye utanıyorum. Beni unutmayın. Ben, ben insanım ya. Ben